Şimdi bu sorun aslında nereden çıkıyor? Şimdi Herik Hoca'nın da aslında ifade ettiği durum. A B D ve altındaki Latin dünyası. Bütün bu kıtanın nüfusu nihayetinde toplamda bir milyar. Aşağıda Meksika'dan Arjantin'in ucuna kadar nüfus yedi yüz milyon ortalama. Şimdi bu yukarıda üç yüz elli, toplamda dört yüz diyelim. Çünkü Kanada'da var. Şimdi esas sorun benim kanaatime göre A B D zaten yüz yıllık o iç savaşından sonraki tahakkümünü birinci maddeyi oraya yazmamız lazım. Yeniden oluşturuyor. Hegemonyasını buradan başlayarak Meksika'nın bu körfezlerinden. Şimdi buradaki Venezuela burada konuşlandırdığı işte askeri üsleri var. A B D burada ne arıyor? A B D bu Latin dünyasının bir kere yüzde ellisine hükmediyor. Ticaret olarak, kültürel olarak esas o hegemonya savaşı buradan başlıyor. Fakat son dönemlerde özellikle az önce söylendi, Venezuela'nın yanına Bolivarcı devletlerin, yani o Küba'nın, Bolivya'nın, Venezuela, Kolombiya, Kolombiya devlet başkanı daha fazla kafa çıkarmaya başladı ve Trump ilk defa Soğuk Savaş'ta çok iyi olduğu Kolombiya'yı da hedefe koydu. Yani şimdi aslında cepheyi büyüterek çok akıllı bir şey yapmadıklarını A B D'lerin bilmesi lazım. Bu savaş denemesi veya kartı bence Banana Wars, yani bir çeşit muz savaşı ve buradaki en büyük doğalgaz enerji kaynaklarını hükmetme, yani elde etmeden öte hem kendisine hem ticaret yollarını hükmetme girişimi. Bunun içinde aslında en önemli kart olarak da burayı hocam Suriye dedi, ben de bir başka çeşit Ukrayna diyeyim. Neden? Burada diyor ki Rusya burada üstleniyor, Çin burada üstleniyor, bir de enteresan bir şekilde İran var. Yani İran'ın böyle küresel e, yetenekleri var mı? Ben henüz bilmiyorum. Yani mesela ben onu bilmiyorum. Okudum bir şeyler ama e, istihbari notlar mı onu bilmiyorum. Ama nihayetinde A B D buradaki üç yüz kırk milyonluk nüfus, otuz bir trilyonluk ekonomi, buradaki yedi yüz elli yedi yüz milyonluk nüfusu bu iki devlet veya bu Maduro üzerinden tekrardan yüzde elli, bakın ben esas boss buradayım tarzı bir olay. Tabii ki buralardan narkotik e, işte beyaz taşınıyor. Tabii ki e, A B D onun üzerinde kendisine yönelen bir e, tehlikesi var.
Nihayetinde bu buradaki Bolivarcı sistemler için Maduro üzerinden bir e, tehdit bir veya bir kendi iç yönetimini düzeltmek için bir de fırsat. Şimdi az önceki e, yorumların ötesinde A, e, Trump'tan önce de vardı bu itiş kakış. Yani sadece Venezuela'da yok Eren Bey. Bu kıstak denilen bölgede yedi devlette özellikle Nikaragua, Panama, Çin etkisi giderek yayılıyor. A B D'nin esas korkusu bu. Bunun
Çin etkisinin kıtada yayılması.
esas deneme bu. Bunun sonucunu savaş mı, rejim değişikliği mi olarak göreceğiz. Ama nihayetinde Çin de Rusya'da tamamen teslim e, edecek bir posta yok. Hatta Mehmet Hocam'ın dediği bazı yazılar Erdoğan arabulucu olarak girsin veya Trump'ın böyle bir şeyi var.
Hı hı. Ki bugün bir telefon görüşmesi söz konusu.
Yani süreç takip edilecek.
Evet.
Ama nihayetinde A B D kendi hegemonyasını e, te- tesis etmek istiyor yeniden.